IMF konusu. Yani bir IMF sevdası gördük bugün. Ülkeyi IMF'ye muhtaç ettiniz. Ülkeyi IMF'ye muhtaç ettiniz. Yıllarca yalvar yakar borç aldınız. Borçlandınız. IMF'nin borçlarını ödeyerek Türkiye'yi IMF'den ilelebet kurtaran Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti iken hayırdır? Hayırdır, bundan da mı rahatsız oldunuz? Bundan da mı rahatsız oldunuz? Ya bir teşekkür edin. IMF ile otel lobilerinde gizli gizli nasıl görüştüğünüzü milletimiz çok iyi biliyor. Bir kez daha söylüyorum. Rahatlayın diye söylüyorum. IMF dönemi kapanmıştır. IMF dönemi kapanmıştır arkadaşlar. Türkiye o günleri çok hem de çoktan geride bırakmıştır. Siz IMF'ye hesap verdiniz, biz hesapları keserek, o hesapları keserek IMF'den hesap sorduk. Önce şunu netleştirelim. Franco'nun ruhu bugün CHP'de yaşıyor. Sizde yaşıyor, bizde değil. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan yerli ve millidir. Recep Tayyip Erdoğan yerli ve millidir. Milletin adamıdır.